Ümit Özdağ, akademisyen kökenli, milliyetçi siyasetin en sert figürlerinden biri. M H P'den İyi Parti'ye, oradan da Zafer Partisi'ne. Her geçişi daha radikal bir çizginin işaretiydi. Ve şimdi hapiste. Ama bu onu siyasetten silmedi. Aksine yaşadığı mağduriyet onu daha görünür kıldı. Cumhurbaşkanı olsaydı önceliği göçmenleri göndermek, sınırları kapatmak, toplumu milli kimlik etrafında yeniden şekillendirmek olurdu. Ancak bu sert tutum kutuplaşmayı arttırır, farklı düşünen kesimleri baskı altına alabilirdi. Basın özgürlüğü sınırlanır, sosyal medya güvenlik tehdidi olarak görülürdü. Yerli üretim desteklenir, ithalat kısıtlanır, küresel yatırımcılara mesafe konurdu. Bu kısa vadede bağımsızlık gibi görünse de uzun vadede ekonomik izolasyon tehlikesini doğurur. Milli ekonomi kavramı dış dünyadan kopuş anlamına gelebilirdi. Batıya mesafe, Suriye ile radikal pazarlıklar, Türk devletleriyle yeni birlikler. Ancak bu duruş Avrupa Birliği'nden uzaklaşmak, A B D ile gerilmek ve Rusya'ya mesafeli durmak anlamına gelebilirdi.